Merhaba arkadaşlar, bugünkü etkinliğimiz Hayvanlar Alemi kartal boyayacağız bugün. Hemen başlayalım. Önce yeşil boyamızı alıp şuraları boyayalım. Tabii biraz dikkat edelim taşırmamaya. Siz isterseniz sarıya da boyayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi geri döndük biz. Biraz işimiz çıktı da. Ve boyamamıza devam edelim. Siz istediğiniz renge isterseniz böyle boyayın. Ya da şu gagayı turuncuya da boyayabilirsiniz. Burayı da yeşile boyayabilirsiniz isterseniz tabii. Evet arkadaşlar, bitirdik. Herkese görüşürüz.